Tüm gölgesinden korkanlara merhaba. Evli Oyuncu kanalından ben Burak.
Ben Burcu.
Efendim yepyeni bir mobil oyunda karşınızdayız. İsmi de Shadowmatic.
Shadowmatic.
Gölgeleriniz Shadowmatic'le daha koyu, daha gerçekçi. Shadowmatic. İsmi niye Shadowmatic koyarsın ya bir oyunun?
Shadowmatic. Gölgelemece gibi bir şey.
Gölgelerin gücü adına güç bende artık. Efendim burada şey yapıyoruz. Ee, iPad'de çok meşhur oldu bu oyun. Böyle iki bin on beşin en tasarımsal ödülünü falan aldı. Öyle güzel bir oyun. Cihaz, ce, cisimleri döndürerekten duvardaki gölgelerinden bir mantıklı birer obje yaratmaya çalışıyoruz. Mesela ilk önce öğreticiden
Aslında çevireceğimiz şeyin bir manası yok yani.
yok. Şöyle azıcık müzikli müzikli. Böyle olmaz ki yani. E, efendim cenaze evi mi burası?
Tamam.
Mesela bu. Şimdi bunları döndürüyoruz Burcucuğum şöyle. Tamam, bu öğretiyor şimdi, biz gerizekalıyız.
Evet.
Bu bir gölgedir. Çevirtiniz. Bunu döndürebiliyoruz böyle.
Tek parmağınızı kullanarak çevirin.
Yalnız grafikleri efsane, P C gibi yani. Mesela bundan ben nasıl tavşan yapacağım şimdi?
Evet, şimdi çevirin, çevirin.
Ne tarafa çevireyim?
Nasıl ne tarafa çevir?
Açık.
Çevir işte kafana göre.
Açık yardım edin Mehmet Ali Bey.
Bak, bak kulakları bir kere sol tarafa gelmeli. Yani biraz,
Mehmet Ali Bey yardımcı olun ne olur.
şimdi birazcık böyle aşağı doğru. Aha oldu. Vallahi oldu.
Ay aha eciş bücüş de olsa.
Oldu. O, oldu oldu olsun. Azıcık daha bir şey. Birazcık da şöyle aşağı. Şöyle.
İşte bu. Şimdi diyorum ki Burcu'cum bundan sonrakilerde ne çıkacağını tahmin edelim.
Bravo.
Yani bu sence ne, böyle daha hiç görmeden ve bunu bilen bir puan alsın. Ah, bulamayan da bu hiç puan alamaz.
Tamam. Daha görmeden nasıl tahmin edeceğim?
Deneye yani şöyle bir, bir tur çevireceğim.
Ha tamam.
<laughs> Bir turdan ne çıkarsa.
<laughs> Tamam.
Evet bakalım.
Hadi bakalım.
Efendim ee, yani güvenemiyorum. <laughs> Bok da çıkabilir.
<laughs>
Bakıyorum şöyle bir. Bu mekanik bir şey. Ha, oo, resmen çıkar. Ben bir buldum.
Buldun mu?
Bence ben söylüyorum. Daha çevireyim mi?
Ben de söyleyebilirim bir şey.
Tamam ben söylüyorum o zaman. İlk ben söylüyorum.
Hayır.
İlk söyleyen kazanır.
Peki.
üç iki bir çaydanlık diyorum. <laughs> Sen,
<laughs> Çaydanlık ama.
sen nasıl çaydanlık?
<laughs> Nasıl çaydanlık? O önemli.
Metal. Dur ya ben ne resmen çıkarttıydım ha.
Üst, yani demliği olmayan çaydanlıklardan.
Ne demek o be?
Yani böyle bitki çayı falan yaparsın ya onlardan.
Ha üstü yok. Yok sırf üst işte. Bak şey diyor, ilerleme ölçer, yaklaştığınızı gösterir diyor.
Hayır işte bitki çayını kendin de dem demlersin ya. Böyle altlı üstlü iki parçadan oluşmuyor demek istiyorum.
Altılı yedili.
Şak şak şak.
Pet pet pet. Tamam bunu bildik. Birer puan kazandık Burcucuğum.
Tamam pekala.
Sana da bana ama önce ben söyledim. Sen belki de bilmiyordun yani.
Yo biliyordum ben de.
Hadi la. Nasıl ispatla?
Ne dedin sen?
Hadi la. Hadi. Hadi yahu.
Ha.
Evet.
İspatlayın.
İspatla. Bu sefer ilk sen söyleyeceksin. Çevi istediğin kadar çevittir. Ben de bir bakacağım.
Tamam. Ayaklarını anladım, kuyruğunu anladım. Böyle bir, bir şey diyecek gibiyim ama.
Bu ne ya? Ben bir şey geldi benim aklıma. Hadi söyle bir şey. Daha çevireyim mi?
Çevir tabii daha.
Hadi söyle bir şey.
Boğa mı?
Arkadaşlar da tahmin etsin. Tamam mı? Onlar da ama sonrası videoyu ileri sarıp bakmak yok. Ben diyorum ki palyaço şapkası.
Tamam.
Bu vardır ya hani.
Ha evet.
Palyaçolar takar. Sen dedin boğa.
Ben de boğa dedim.
He boğa.
Ya.
He boğa boğa.
Şimdi bakalım. Hadi bakalım. Efendim hiçbir şeye benzemiyor. Nasıl bir mahlukat bu? Hadi sen önce yap. Ne yapayım? Palyaço şapkını. Allah Allah. Çevir çevir yavrum. Açık yardım edin ya. Bu ne? Ben mesela şu sol üstteki ufak şeyi kuyruğa benzetmiştim. Ben başka bir şeye benzettim onu da. E, şapkanın ucuna. La bir yardım et, bulamadım işte. Gözü kör olmaya ha, Hint yazıyormuş şurada.
Aa yok, paralı almam.
Aa.
Vallahi almam. Bulacağım. Ya yoksa bir balık gibi bir şey mi bu ya? Dur bakayım şöyle birazcık çevireyim aşağıda. Heh. Aha.
Yarasa mı?
Bak.
Oha, balıkmış gerçekten.
Vallahi balık imiş.
Ama sen de bilemedin.
Ama böyle bak böyle böyle balık mı olur lan? Bana yarım puan.
Olsun, sen de bilemedin.
Yarım puan.
Yarım puan, tamam, o kadar uğraştım.
Bir buçuk puan oldu. Sakallı balık mı olur lan? <laughs> Baksana bu hacı gibi sakal uzatmış. Yoksa şey mi? Ee, sümük.
Palyaço fiş.
Hadi bir sonraki bölüm.
Kuş zamanı.
Söylüyorsun daha bakmadan kuş mu diyorsun? Ona göre yazacağım.
elli puan alırım ama.
elli puan mı? Yuh! E o zaman bırakayım gideyim.
Evet.
Oynadın mı önce önceden?
Hayır. Hayır tabii ki.
O zaman şimdi söyle. Ben de sıra ilk söyleme. Tıpaç! Bu ne lan?
Söyledin.
Yosun. Hayır be.
Hayır söyledin.
Sayılmaz. Tıpaç ne ya?
<laughs> Ne bileyim ben.
Tıpaçla tıpanın. Şöyle bir bakalım önce. He, bu kalın bağırsak diyor. <laughs>
<laughs>
Bak bak. Bu ne?
Aha da vallahi kuş.
Tekvandocu mu?
Aa evet.
Ayak var. Ben tekvandocu dedim.
<laughs> Ya evet.
Karateci çocuk. <laughs> Sen ne diyorsun?
<laughs> Karate Kid gibi bir şey bu gerçekten de.
Yalnız bir yandan yemiş yani birazcık. Tövbe estağfurullah, bir şey içine girmiş gibi yani.
<laughs> Bir şey kaçmış.
İçine bir şey kaçmış gibi. Sen ne diyorsun?
Onu böyle, evet bence de Karate Kid diyorum.
Ay ben Karate Kid ben dedim, sen başka bir şey.
Hayır ya.
Şu alttaki ayağı. <laughs> Bazı uzuvlarını tam çıkaramadım.
Böyle zıplayan birisi gibi de deneyebiliriz.
Şöyle şipidak mı açmış acaba şöyle?
Evet.
Uzaklaştın. Birazcık daha.
Yayt. Hadi lan.
Ha, oldu olacak. Oldu olacak.
Neymiş? Karateci çocuk vallahi. Karateka. Gördün mü? Karateka. Ben bir puan, sen sıfır puan.
Hayır, sıfır puan değil.
Nasıl sana?
Ha, hayır, neden sıfır puanım?
Niye? Ne bildin? E, ben karateci deyince.
E çevirirken evet ben de benzettim Karate Kid'e.
<laughs> E iyi oldu. Hayır, ilk söyleyen kazanır dedim. İlk söyleyen ki doğruysa o kazanır. Bir puan.
Allah Allah.
Zaten kaç puan oldu şu anda ben çetelesine tutmuyorum. Sen
Hesaplarsın sonra.
şimdi sıra sende. İlk söyleyen iki doğruysa o kazanır.
Ya şimdi sen söyle ben söyle olmaz ki bu.
E, ya sen de lan.
Sen çeviriyorsun.
Tamam lanet olsun lan bir puan. <laughs> Sana da puan lan. Allah kahretmesin.
Aa. Yalnız kuş olsaymış çok iyi olurmuş.
Hadi. Oo! Bu ne ya? Bronz mu bu?
Bu
Abi grafiklere bak. Gözünü seveyim abim.
Eros.
Sayı tamam, Eros mu?
Eros.
Eros mu dedin?
Evet, Eros dedim.
Tamam Eros dedim. Ben birazcık bakacağım müsaadenle.
Tabii buyurun.
Duvara sığmamış. Bu ne ya? Lan Eros mu? Hiçbir şey bulamazsam Eros derim.
Ben dedim nasılsa puanı alamazsın.
Hayır, sana da verdim biraz önce bir puan be. Gözü boyasıca.
Hayır, ben de seninle aynı zamanda söyledim. Sen şimdi hiç Eros'un E'sine bile benzetmedin.
Daha bakıyorum lütfen ya.
Bak bak, daha çok bakarsın.
Abi ben bir şey bulamadım bu ya. Bıyıklı hacı emmi gibi bir şey bu. Ne bu ya? Telli melli. Allah Allah.
Allah Allah. Nasıl bir şey çıkacak acaba?
Aha. Görüyorum. Görüyorum. Dikiş makinesi. Tamam ben dikiş makinesi diyorum.
Tamam, hadi bakalım.
O nasıl bir şeyse.
Hiç.
Arkadaşlar da tahmin etsin bak valla. Hadi bakalım kim en çok puan. Bilen kendine bir puan yazsın. İleri sarıp yapanı bulursam valla iki elim yakasında.
<laughs> Zopayı yersin diyorsun.
Zopayı yersin. İspat istiyorum.
Şu ok gibi olan kısmı yukarı tutalım.
Al kendi çevir. Al azıcık da sen çevir. Oğlum şey oldu ya bu barnağım gitti. He. Şu anda Burcu da belli zaten. <laughs> Fırıl fırıl döndü. Aha! Oha!
Ya bak ters tuttum, gördün mü?
Ana! Tam hayır hayır iyiydi ha.
Ne işte?
Ay vallahi Eros. Oha yani. Sen bu oyunu oynadın değil mi?
Oynamadım.
Yalanın varsa?
Yalanın varsa sen olayım.
Ya bu ne abi ya?
Bak.
Direkt Eros Ramazzotti la. Vallahi bravo. Gel öpeceğim.
Ah.
Bravo. Helal olsun. Aşk, aşk meleği diyor. Eros demiyor. Aşk meleği diyor.
Teveccüh.
Eros demiyor. Eros ne? Hadi sözü aç göster. Aşk meleği mi?
Hadi. Hadi oradan sen de.
Eros aşk meleği mi?
Hadi oradan.
Ero, Ero, ya bırak tamam Eros, Eros aşk meleği lan. Tamam lan. Hep, hep puanları,
Sayın Burak, çizginizden kayıyorsunuz.
hep puanları sen kazanıyorsun.
Çirkefleşmeden devam edelim lütfen.
Ama sen kazandın.
<laughs> Öncekileri sen kazandın.
Hepsini ben kazanacağım.
<laughs>
<laughs> Allah hayır olsun da bin cezasını versin. Hadi altıncı seviye. Oha.
Saksafon.
Artık iki parçam var ha. İyi.
Ha?
Daha şey yapayım bunları. Müsait bir yerime yani.
Hadi bakalım.
Zaten seramikten.
<laughs> Çok ayıp ya.
E şimdi bunu da döndürün. Ne olduğunu tahmin et bir ilk önce.
Saksafon?
Saksafon mu?
Hı.
Ama sıra bendeydi. İlk ben söylüyorum. Saksafon.
Ay çirkef, ne çirkef.
Ya ama öyle. <laughs> Bunun neresi saksafon onu da bilmiyorum ama. Döndürün. Tamam döndürelim. Döndürelim tamam.
Senin var mı başka bir şeyin?
Şimdi iki gölgeyi birbirine... Ee,
Nasıl hareket ettireceğiz acaba?
benim burnu şişmiş fil. Burnu ucuna su toplamış filin. Nasıl? Oha artık. Yuh. Bu ne abi? Şimdi bir satranç taşıymış. İkimiz de
Hadi be. Ah.
satranç taşı.
Ah.
Oha yalnız.
Vay.
Acayip zorlaşıyor buradan sonra sırayını.
Vallahi çok zorlaştı.
Tadında mı bıraksak?
Bence iyi fikir.
Hadi son bir bölüm daha deneyelim.
Tamam.
Daha öğreticideyiz. Ha yok. İlk bölümü geçtik.
Hayır canım. İkinci öğretici bu.
Hadi gençler tahminler. Hadi bakalım. İki parça. Evet ne diyorsun? Şöyle senin için azıcık çevireyim. Bu ne la?
Hmm.
İşkence aleti. Birazcık da bunu çevireyim. Bakın.
Bakın.
Size layık değil ama yirmi yedi karat altın olan bu parçamız milattan önce e, üç yüzlü yıllarda Sümerler tarafından kullanılan ilk, affedersiniz, e, işkence aletlerinden şu e, gördüğünüz boşluk kısmına e, hasmımızın e, münasip e, şeylerini sıkıştıraraktan bununla da perçinliyorduk.
<laughs> Çok kötü ya.
O dönemde bunlar çok normal karşılanıp, evet ne diyorsun?
<laughs> Salıncak.
Salıncak mı? Bana şey gibi geldi. Atın e mıhlı, mıhı olur ya, mıh.
<laughs> Buyur.
At mıhı. <laughs> Hani ata derlersin. Ondan. Dur bak deneyelim biraz ya.
Atın yuları mı yani?
Diyorlar. Bilmiyorum. Bu böyle duracak.
<laughs> Ay çok iyi.
Bu ne? Bunu böyle. Heh.
Hakikaten bayağı zorluymuş ya bu oyun, iyiymiş yani.
Yok abi bundan sonrası oynanacak gibi değil. Şunu şuna geçittireyim bak dur. Hop. <laughs> Böyle bir şey mi olacak? Azıcık hint ver lan. Dinsiz imansız. Şuna bir... Tamam hadi ver bir tane ipucu ver. Her iki ucu da işe yarar. <laughs>
Allah seni kahretmesin.
E yani bir şey yapmak istedikten sonra işe yarar yani. <laughs> Allah Allah. Kesin ben bir şeye yarattırırım bunu. Ne olabilir bu? Pense mi acaba?
Pense olabilir ama pensenin tek ucu var değil mi?
Ya şu diğerinin şöyle bir yuvarlağı olduğuna göre bak diyorum ki bunun şöyle bir şey var ya. Bu kesin bir yerde kullanılacak.
Hı.
Şöyle.
Yani onun görünmesi lazım değil mi? O kadar bilmiyorum ki.
Açacak mı?
Aa, bunu aşağı koysak dur bakayım. Bunu aşağı koysak, şunu da T yukarı şuna tepesine tuttursak. Vallahi bile çıkaramadım ben.
Çakı.
Çakı mı? Nasıl bir çakı bu?
Bilmem. Atmak bedava.
Bak böyle bir dua eden adam heykeli çıkarttım mesela. Allah'ım sana alt taraftan bir yandan bir alet.
Tirbüşon.
İngiliz anahtarı. Oo söyledi, İngiliz anahtarı dedi. İngiliz anahtarı. Neresi İngiliz anahtarı lan bunun?
Aha. Bak bir tık yap.
Ha bak.
Ay ama o söyledikten sonra.
Ama ama bu çok zor ya. Valla. Üstelik daha kaçıncı seviyedeyiz? Seviyede bile değiliz yani.
Ya artık anladık ne olduğunu, onu bile tutturamıyoruz. Lan olsana.
Azıcık daha aşağı kaydır. Böyle yandan yemiş bir İngiliz anahtarı oluyor galiba.
Oldu olacak ama sen de çok şey istiyorsun ya.
Efendim nereye mi beğenmedin? İngiliz anahtarını tövbe bilemezmişim ben. Bence bu oyun için bu kadarlık yeter.
Bence de yeter. Yeter artık.
Başka her şeye benziyordu. İngiliz anahtarıymış. Efendim Shadowmatic isimli oyunumuzu Flash T V şu anda avantajıyla arayan iki yüz kişiye sadece sıfır elli dokuz T L'ye satacağız. Görüşmek üzere efendim, esen kalın.
Hoşça kalın.